Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ve Kızılay İşbirliği içerisinde yürütülen Arife Çiçekleri projesi kapsamında ihtiyaç sahibi çocuklar tepeden tırnağa giydirilerek çocuklara güzel bir bayram hediyesi veriliyor.
Arife Çiçekleri projemiz var. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ve Kızılay İşbirliği içerisinde e, yürütülen bir proje. E, ihtiyaç sahibi çocuklarımızın giydirilmesi, bayrama kadar giydirilmesini hedefliyoruz biz.
Şu an onu tamamlıyoruz arkadaşlarla birlikte. Sonra neon aracılığıyla.
Evet, şu anda Kızılay Balıkesir Büyükşehir Belediyesi İşbirliği'nde Türkiye'nin önemli firmalarından bir tanesi e, Kızılay'ımıza e, dağıtılması üzerine bağışta bulunuyor. E, bizim de Büyükşehir Kent Konseyimiz, aynı zamanda Sosyal Yardımlaşma Birimimiz e, bir sosyal doku analizi yaptıktan sonra Kızılay'ın gönüllüleriyle beraber e, Balıkesir Büyükşehir bünyesindeki alanlarda e, hediye edilen e, malzemeleri tasnifliyorlar. E, şimdi ben kendim gezdim, çok da güzel anlattılar. E, sıfır e, yaşlardan, yani üç aylık, dokuz aylık her şey tasnifleniyor. L C Waikiki kurumumuzdan çok ciddi bir miktarda bağış aldık. Yine Kızılay ve Büyükşehir e, vasıtasıyla doğru adrese teslim edilecek. Çocukların bu bayramda yüzleri güldürülecek. E, çok güzel, heyecanlandırıcı bir proje. Bütün Kızılay gönüllülerimize, belediye çalışanlarımıza bu işbirliklerinden dolayı e, teşekkür ediyorum. Bayram bu sefer Balıkesir'de özellikle çocuklar için, e, evde bir hediye bekleyenler için güzel geçecek diye düşünüyoruz. Çünkü hediye paketlerini de gördüm, çok güzel.